Osmaniye Kadirli'deyiz ki bunu söylerken azıcık zorlanıyoruz çünkü Adanalı olarak Kadirli deyince hep Adana Kadirli akla gelir. Memleketimin kırmızı turpunun en az %70'inin Kadirli'de yetiştiğini biliyor muydunuz? Bilmiyordunuz, bilmeyenler varsa ahanda öğrendi. Peki bu turp biliyoruz ya abla ya. Sen bilirsin tabii ablacığım, Kadirlilisin. Peki, hoş bulduk. Bu turp nasıl toplanır? Tarladan eve nasıl gelir? Önce böyle bir şey görüyorsunuz, yeşillik. Bunun ne tarlası olduğu meçhul. Bu bir turp tarlası. Kolay gelsin ablacığım benim. Dön de gül cemalini bir görelim.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Efendim isim? Ayşe. Eli sopalı Ayşe Hanım'ı görünce biraz uzak duracaksınız. Sonra sakin olmaya çalışarak yanına gideceksiniz, bakalım ne olacak. Sakin ol ablacığım.
Yok, sağ ol, gel.
Ayşe ablacığım sakin ol. Nasılsınız?
Allah'a şükür. Siz nasılsınız? İyi misiniz?
İyidir.
İyiyik şükür.
İyi Allah'a şükür. Sizi gördük, daha iyi oldu.
Sen de görmek istiyordum.
İstiyordunuz.
Allah'a şükür görüştük Allah.
Kısmet bugüneymiş be ablam be.
Evet inşallah. Tabii ki.
Ne doktorlar ne mühendisler görmek istedi de işte.
He.
Kısmet sanaymış bugün yani.
Canın sağ olsun.
Senin de canın sağ olsun.
Sağ ol. Hı.
Siz işçi misiniz?
Bazen işçi, bazen ev hanımı, ev kadını. Olabiliyor, her şeyi yapıyor. Göre, yerine göre.
Oo, burada şimdi işçi olarak çalışıyorsunuz değil mi?
Şimdi işçi olarak çalışıyoruz, evet.
Hani böyle ustabaşı, çavuş, ne bileyim bu işçilerin başı, tarla sahibi falan değilsiniz yani.
Yok çavuş yok değilik.
İşiniz toplamak mı sizin?
Evet.
Turpun zamanı mıdır böyle Kasım sonu Aralık başı?
Tam başladı gayrı.
Ne kadar sürecek bu şimdi Ayşe anne?
3-4 ay sürer.
Ne diyorsun sen?
Sürer. Sürmez mi 3-4 ay? Sürer.
Sürer herhalde, bilmiyorum, sen biliyorsun, sen topluyorsun tarladan.
Sürer. Mart'a kadar, daha Mart sonuna kadar çeker, çalışırız.
Çoluk çocuk?
Çoluk çocuk, 5 oğlum bir kızım var.
Allah bağışlasın.
Amin, sağ ol.
5 oğlan varsa kaç gelin var?
Senin gibi 4 tane gelinim var. Herkesin evi ayrı.
Bu turp nasıl toplanır Ayşe annesi?
Hı? Turpu böyle çekersin, onu da keser, onu da bir kısmını atar, yükler.
Tutunca çıkıyor mu bu böyle? Bu mu yani?
He, niye çıkmasın ya bak.
Ne faydası varmış turpun biliyor musun?
Bilmiyorum, tansiyona, şekere herhal faydası varmış.
Herhalde.
He he.
Bilmiyorum.
Duyuyorum yani öyle. Benim başımda yok ya öyle.
Kolay gelsin.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Sizden de. Efendim turpla ilgili beylik bir laf vardır. Turp gibi.
Evet.
O acaba turpu yiyen mi turp gibi oluyor? Turp tarlasında çalışan mı turp gibi oluyor bilmiyorum ama dayı yaşını bilmiyoruz tabii.
Belki de.
Ama tahminim bir 60. 60 rahat var ama maşallah turp gibi. Turpu sadece yiyince değil herhalde toplayınca da bir sağlık mı oluyor ne oluyor sorarız. Kolay gelsin dayım benim.
Sağ olasın, hoş geldiniz.
Hoş bulduk dayı. Ne örüyorsun?
Turp çekiyorum.
İsmin nedir?
Ali Polat.
Yaş kaç?
37 doğumluyum.
69 diyelim ben.
<laughs> Tamam.
70'ine gelmişsin artık. Tarlada çalışıyorsun.
Tabii.
Turp toplayarak mı böyle sağlıklı oldun sen?
Efendim, yetişmemiz böyle bizim çalışmamız.
Sen kaç yaşında turp tarlasına başladın dayım?
8-10 yaşında.
60 senedir şeyde misin sen?
60 senedir böyle zirai şeylerinde çalışırım.
İşçilik yapıyorsun tarlalarda.
İşçilik.
Turp topluyorsun, ekim biçiyorsun.
Ya önceleri turp yoktu. Turp burada 9-10 seneden beri çıktı. Daha önceleri pamuk, küncü, buğday vardı.
Nasıl 9 seneden beri?
Bunlarda çalışırdık.
Turp gibisin dayı be. Niye öyle turp gibi derler?
Vallahi bilmiyorum havadan mı yoksa
Ha bir insana, sağlıklı bir insana niye turp gibi derler?
tabii turp mu derler sağlıklı bir insana.
Turp sağlam bir şey midir? 3 günde bozulmaz mı dayı ya?
Tabii. Bozulur ama insana yarayışlı bu. İnsanlara çok yarayışlı.
Peki niye turpla ilgili aklına turp suyu sıkayım derler?
İyi olduğu için.
Kolay gelsin. Abla. Nasılsın?
İyiyim abi, sen nasılsın?
İyi çok şükür. İsim nedir?
Yeter kadar.
Yeter mi? Kaçıncı çocuk ya ailenin?
5.
Artık yeter mi demişler. Onun için mi adınızı koymuşlar size?
He.
70 mi devamı gelmiş mi?
70. Börek, çörek, evde yiyin, burada kuru tarlaya mı geldiniz?
Yok mudur canım börek çörek?
<laughs> Yok.
Gelmişken turp yeriz biz de, ne yapalım yani?
He, turp yiyin.
Ne faydası varmış turpun biliyor musunuz?
Her şeye faydası var.
Neye mesela?
Dün baş ağrısına, hasta sağlık şeylerine faydası var.
Nasıl yani başınız ağrıdığı zaman turp yiyince geçiyor mu?
Geçiyor.
Eşinle kavganı önlüyor mu seni, engelliyor mu?
Yok, hiç kavgamız yok eşimle.
Hadi canım evde kavga olmaz mı ablam sende ya?
Yok, hiç yok.
Kolay gelsin dayım.
Sağ ol, hoş geldin, sağ ol kardeş.
Hoş bulduk.
Nasılsın, iyi misin bakalım?
Çok şükür. Kolay gelsin. Abla. İsim?
Ayşe Bıçakçı.
Ayşe Bıçakçı.
Bıçakçı.
Yaş kaç?
17.
17. Okul var mı?
Yok, liseyi bitirdim.
Üniversite sınavları?
Evde hazırlanıyorum.
Üniversiteye hazırlanacaksın.
Hı hı.
Hangi bölüm istiyorsun?
Türkçe öğretmenliği.
Öğretmen olacaksın.
Hı hı.
Lisede mi?
Hayır, ilkokul.
İlkokulda Türkçe öğretmenliği olmaz ki.
Var.
Ayşe'cim benim.
Var.
Sınıf öğretmeni olur. Kız orada, ben yanlış bilmiyorsam.
Türkçe öğretmen yani ilk öğretimde.
Ha, sen sınıf öğretmeni olmak istiyorsun. İlkokul öğretmeni olmak istiyorsun.
Hı.
Ne zamandır tarladasın? Kaç yaşından beri?
Daha yeni verdiler. 2 yıldan beri.
2 yıldır çalışıyorsun.
Hı hı.
Sebep?
İşte ailem olmuş.
Katkıda olsun diye.
Hı hı.
Genç kızlar süslenirler, püslenirler. Efendime söyleyeyim çarşılara, marşlara çıkarlar. Sen Aralık geldi ama güneşin altında, ki Çukurova'nın güneşi hep kızgındır. Tarlada çalışıyorsun. Acık özenmiyor musun diğer gençlere?
Yok. Bu zamana kadar özenmedim öyle şeylere.
Okul olmazsa inşallah kazanırsın da.
Yani İnşallah.
Tarlaya devam mı o zaman?
Yok. Kazandığım yere gideceğim. Bir daha gelmek.
Ekmeğimi çekem yoksa suyumu, öldürecek beni, beni bu zalim gurbet. Unutturdu vatanımı yurdumu, öldürecek beni, beni bu zalim gurbet. Ah bu ayrılık. Unutturdu vatanımı yurdumu, öldürecek beni, beni bu zalim gurbet. Ah bu ayrılık.
Sanatçının hangi tarla, nereden yetişeceği belli olmaz. İnşaat işçisinden, ki çok normaldir, memleketimizin en güzel seslerinden biri çıkar. Turp tarlasından neden güzel bir ses çıkmasın? Sonuçta Çukurova bereketli topraklar. Ne sanatçılar yetiştirmişlerdir. Mahallelerden çıkar. Burada da turp tarlasında çıktı. Sanatçımız diğer çalışanlardan biraz farklı bir imaj yapmış kendisine. Şalvarlı vesaire insanlardan azıcık farklı. Az ara işe ara verebilirsin.
Evet.
Torpil yapayım sana röportaj ayağına.
Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. İsim?
Yunus Çukadar.
Yunus.
Çukadar.
Ses güzel maşallah Yunus. Tarlada kaset parası, yani kaset yapmak için para kazanmak için çalışıyorsun.
Evet abi.
Şoray iyi de senin ne işin var kardeş burada?
Turp tarlasında mı?
He. Hadi o burada çalışıyor.
Evet.
Çavuşluk yapıyor.
Evet.
Senin ne işin var?
Klip çekmeye geldim ben kardeş buraya.
Klip mi?
Evet.
Ne için?
Memleketimin yetiştirdiği en son değerlerden bir tanesi olan Ajdar.
Hadi bakalım.
Evet.
Ajdar'ın turpla ilgili şarkısını biliyor musun?
Duyarım.
Nasıl bir şey biliyor musun?
Şu an yani ki kendimi tam değilim yani.
Ben sana göstereyim, klibi beraber yapacağız.
Evet.
Ajdar'a da kıyamız olsun. O kadar diyor kimse elimde.
Evet.
Aa, tutuyoruz. Yunus'un da elinden tuttuk. Ajdar'ın mı elinden tutmayacağız? Şarkı aşağı yukarı şöyleydi galiba. Çikitamus. Devam.
Çıkıtamız.
Çikitamus.
Çıkıtamız.
Çiki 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 çikitamus. Turp gibiyim turp turp. Turp gibiyim turp. Çikitamus. Çikitamus. Yunus hadi.
Çıkıtamız.
Çikitamus. Çiki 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 çikitamus.
Çıkıtamız.
Turp gibiyim turp turp.
Turp gibi, turp.
Turp gibiyim turp.
Turp gibiyim, turp.
Bir sanatçı gözüyle turp nedir? Yani sanatçı gözüyle soruyorum ben bunu. Sorunun abuk olduğunu farkındayım. Lütfen yargılamadan sadece cevap ver.
Turp bence benim düşündüğüm kadarıyla doktorlar da bunu tavsiye eder. Sağlığa, yani yediğin yemeği sinirttirmez için birebir geğirttirdiği zaman insanı geğirttirir.
Ne yaptığı zaman?
Çok güzel, yani insanı dört dörtlük yapar. Yani doktor şeye bu kadar tavsiye vermez yani.
Evet.
Yemeği yediğin zaman çok da güzel yemek yedir. Hele de sıcak bir ekmek olursa.
Bar.
Üzerine tuz ekleyip.
Peki iyi bir turp, affedersin, nasıl gertir?
<laughs> Namaza girmeyeceksin onu yediğin zaman da.
Hayır.
Çünkü <laughs> devamlı geğirttirir.
Kabaca bir örnek verelim yani.
Bomba gibi olur.
Örnek var mı sende?
<laughs> Vardı yani.
Buyur o zaman diyelim.
<laughs>
Efendim iyi bir turp yediğinizi nasıl anlarsınız? Turp bittikten sonra şu ne?
Evet. Şimdi belgeselleri izlediğiniz zaman <laughs> hayvanı gördüğü zaman şey kaplan sıçrıyor, yakaladığı zaman beğettiriyor ya.
Evet.
Aynı o şekilde bir ses çıkarttırır.
Nasıl bağırır? Mesela tamam.
Beğettirir yani.
Dur, dur, dur.
Yani gırtlaktan çıkar o da.
Sen çok affedersin tabii yani bu bir canlandırma. Ben aslan rolündeyim.
Evet. Evet.
Sen de antilop rolündesin. Ben şimdi senin boğazına saldıracağım. İyi bir turp yedikten sonra nasıl gerilir biliyor musunuz? Aslanın boğazına yapışmış antilop sesini çıkartıyorsanız bilin ki o ya çok zor bir formül ama biz sizin için bunu burada uygulayacağız. O sesi rica ediyorum Yunus. Masai Mara'da yeşil parkalı aslanların avlanma zamanıydı. Sıcaktan mayışmış bir şekilde öğle uykusuna yatan aslan birdenbire yeşil alacalı bir antilop görür. Antilop hiçbir şeyden habersiz, hiçbir şeyden haberi yok, bana bakma. Hiçbir şeyden habersiz turplarla ilgilenirken, karnını doyurmak üzereyken aslan yavaşça yaklaşır. Antilopun hiçbir şeyden haberi yoktur. O yiyeceği turpun hayalini kurar. Bir an için fark eder gibi olur aslanı. Ama aslan uyanık. Güneşi arkasına alır, antilopa doğru yaklaşır. Antilop eğilir yere, yere eğilir. Orada bir süre kalır. İşte o an.
Ah! Evet. Teori burada. Demek ki iyi turp yediğiniz ah, ah diye. Bu ne be? Bu ne? Mide fesatı geçirir gibi bağırdın. Öyle mi geğirtir bu turp? Ne biçim Kadirli turpu derler adama. Kadirli turpu değildir o. Kadirli turpu diye yaptırır. Sesi çıkıyorsa bilin ki o Kadirli turp.
Kadir yemiştir, taş gibidir.
Hay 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 yaşayasın <laughs> Antilop Yunus.
Gene geldi yaz ayları, çıkıp yayla yaylamalı. Güzelin orta boylusu, cibuzunu ninemeli. Güzel güzeli bilmemi, her pınardan su almamı. Güzel olan sevilmemi, cip kötüyü ninemeli.
Ulan gelin arkadaşlar da yanıma gelin. Aman gelin arkadaşlar da yanıma gelin. Beni sağ götürmen de bir kılıç çalın. 900 çadırda 800 geline karalar bağlıyor. Kime ne diyeyim, ne diyeyim.
Burası Turplar Vadisi. Bu vadinin karanlık yüzünü açığa çıkartacağız. Turplar Vadisi'nde 3 kişinin bildiği sır değildir. Ama bu vadide Abdülhey Memati yok. Turplarla uğraşan ablalar, kardeşler, teyzeler, anneler var. Soralım bakalım. Ne yaparlar, ne ederlermiş. Kolay gelsin. Hu. Geçebilir miyiz aranıza?
Evet.
Nasılsınız?
İyi şükür. Siz ne yapıyorsunuz?
Biz de iyiyiz şükür. Ne yapıyorsunuz?
Turp torbalıyık.
Turp.
Torbalıyık.
Nasıl torbalı? Yıkıyorsunuz anne.
Yıkıyor.
İsim nedir sizin?
Hava.
Havva hanımefendi. Kim kim çalışıyorsunuz burada?
Burada arkadaşlar hep çalışıyoruz.
Öyle gelin kaynana çalışan olur mu burada?
Evet, şu gelinim, ben de kaynanasıyım.
Turplar Vadisi'nde bir gelin ve kaynana. Biz de elimizde koymuş gibi buluyoruz artık. İçgüdüsel midir nedir? Ablam, Havva Hanım. Bu gelini gösterirken ama yanlış yaptım bence. Bana düşmez.
Niye?
Aha bu da benim gelinim diye böyle iti iti verdim kızı. Olur mu öyle?
Ha.
O senin oğluşunun bir tanesi olacak.
Tabii.
Evliler mi?
Evliler.
Evliler. Kaç yıllık evliler?
3 yıllık evliler.
3 yıllık gelinin.
Evet.
İyi geline düşmüşsün sen be Havva anne be.
He. İyi geline düştüm ben.
Genelde böyle şeyle çalışmazlar yani. Kaynanayla falan çalışmazlar. Biraz... İsmi ne gelinin?
Selda.
Selda Hanım, turpu arkadaşımıza atmayınız. Rica edelim. Ya ya. Lütfen turpları kameramana kabuklu yemiş ve turp atmayınız. Selda Hanım efendim.
Efendim?
Memnun musunuz kaynananızdan?
Evet.
Efendim?
Evet.
Ama çalıştırıyor annem seni böyle buralarda.
Ya çaresizden geliyor.
Yüzünü bir gösterebilirsen bize.
Hayır.
Göstermeyeceksin. Niye? Allah muhafaza popüler mopüler olursun diye mi? Peki Havva Hanım, derler ki Kadirli'de çok zorda kalmazlarsa Kadirlili gençler Türk'te çalışan kızları almazlarmış. Var mı bunun aslı astarı?
Yok ya.
Ama biz duyduk öyle bir şey.
Bilmem.
Niye almıyorlarmış Türk'te çalışan kızları Kadirlili gençler çok zorda kalmazlarsa?
Niye almasın ki? Niye almasın ki? Ne hatası var?
Ya ben bu kadar hilesiz bir paket görmedim. Esasında malın üzerinde toz toprak olduğunda biraz daha kilo eder. Burada uğraşıyorlar insanlar bir de hani gerçek mal ortaya çıksın diye. Suyunu bile döküyorlar. Neydi efendim isminiz, affedersiniz?
Bir sen.
Efendim?
Bir sen.
Birsen Hanım efendim. Bir bakabilir misiniz bana?
Evet.
Gözünüzde sizin affedersiniz rimel var mı? Bana mı öyle geldi?
Hayır yok. Sana öyle gelmiş.
Bir bakabilir miyim? Sizin alt gözünüzde kesinlikle kalem çizilmiş. Hanımefendiciğim. Bu doğru mu Kadirlili gençler Türk'te çalışan kızları çok sorunlu olmazlarsa almazlarmış?
Hayır.
Almamışlar işte.
Ben evlenmek istemiyorum.
Niye evlenmek istemiyorsunuz efendim?
Daha zamanı var.
Yaş kaç ki ne?
Ne yapacağız?
Doğru, ne yapacağım? Ufak oğluma alacak durumum yok. Hakikaten ufak çünkü oğlan. Yok mu hiç konuştuğunuz konuştuğunuz falan kimse yok mu?
Hayır yok.
İsteyen olmadı mı bugüne kadar?
Oldu.
Niye varmadınız?
Ay zamanı var dedim ya.
Bence biri var.
Evet.
Aile de pek sıcak bakmıyor.
Hayır bakıyor.
Bakıyor. Onu bekliyorsunuz yani.
Evet.
Şey mi, ev falan mı istediniz de çocuk ev mi ayarlamaya çalışıyor? Ev mi düzmeye çalışıyor?
Hayır ev falan var.
Neyi bekliyorsunuz?
Bayram.
Bayramı çıkmasını. Kız bayrama şurada kaldı bir ay. Bir ay sonra gelin olacaksın.
Yok canım daha gelin falan olduğumuz yok.
Allah kaynanana kolaylık versin bu sertlikte.
Annesi, annesi, anası, bu.
Kime diyorsun? Bana mı diyorsun?
Sana diyorum sana.
Efendim ha?
Siz sadece paketliyor musunuz? Aynı zamanda da yıkıyorsunuz galiba.
Evet, kurbanlıyım.
Sebep? Sofralarımıza temiz mi gelsin?
Evet, evet.
Evet. Sizi turp yıkamanın ve efendicazıma söyleyeyim paketlemenin görüntüleriyle baş başa bırakacağız. Sebep? Kendin pişir kendin ye zevkli bir şey ama kendin sor kendin yanıtla bir yere kadar. İşte bu sunucunun tükendiği andır. Turplar Vadisi artık ne zaman ekrana gelir bilmiyorum ama bizim için bu vadiden gitmenin zamanı gelmiştir.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.